Evet, şimdi köye geldik. Tipime bak ya, kızardım. Sıcaktı çünkü. Maske bileğimde çünkü şu an bahçemdeyim. Ve ben de size etrafı göstermek istedim. Biraz çünkü bayağı güzel olmuş. Her yer yeşillenmiş. Hemen gösteriyorum. Evet, burası bahçenin girişi gibi bir yer. Şu yanlarda inşallah havalar güzel olunca çiçekler olacak böyle rengarenk. Annem bir yandan ekiyor. Şu küçük yer e, civcivlerin olduğu yer. Kuluçka olduğu zaman onları buraya koyuyoruz ki diğer tavuklar civcivlere zarar vermesin. Bu büyük yerde zaten komple kümes. E, bu tarafta da kümes vardı. Bunu kaldırdık. Şimdi buraya işte gördüğünüz gibi çilek. Bu da çilek. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Annem bunları buraya ekiyor. Eğer tavuklar burayı bozmazsa inşallah burası da olacak. Şu kısım komple ekilme alanı. Buraya hiçbir şekilde tavuk girmiyor. Sadece kuşlar giriyor bazen. Bazı meyveleri yiyorlar ama onlar da onların hakkı. Aşağı sonra gireceğiz. Ve burada güneşlenen tavuklarımız var. Hava güzel olunca tabii. Burada da bir adet iğne. Hadi gel gidelim. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Çünkü arabada eşyalarımız var. Onları alıp yerleştirmemiz gerekiyor.
O da gitmiş ne yaptıklarına bakıyor. O da oradan bakıyor. Ne yapıyorsun burada? He? Tutmaya çalışıyor. Tutturmuyor kendini, tavuklara koşacakmış. Tavuklara, tavuklara gidecekmiş.
Anne oynar belki.
Tavuklara oynuyor oynuyor. Onlar oynuyor.
Tamam.
Tavuklara korktu ama.
Bunun üstüne taş koy.
Şey şuraya düşürme ha bak. Çiçekten olduğu yer, tamam mı çocuğum?
Tamam, bakacağız. Ha burada pirket vardı. Pirketi koy.
Köyler kalabalık.
Getir şuraya.
Bizim sokak bomboş.
Az daha çek istersen.
Şöyle. Şuraya koy. Şuraya.
İkili koymayayım.
Yok. Böyle. Geri koy, geri.
Biraz da gezsin bu.
Böyle daha iyi bence iki yani.
<laughs> Yine güneş geldi ama neyse.
Şuraya oturtturun üstüne.
O şurada çünkü güneş var.
Aynen birazcık da E hani bunun şeyi?
İyi.
Oraya koy. Oraya.
Ee, he. Buradaymış. Ben de diyorum bunun yerine
Böyle mi koyayım? Böyle mi koyayım?
Karşılıklı koy, onunla karşılıklı koy.
Masaya geçelim.
O şeyi ayarlayamadınız mı öyle oldu?
Üstünü sil olmadı.
Bak bak. Bir şeye çıkın da şunun içine oturttur bak. Sallanmasın şunda.
Neye oturtacağım?
Şöyle iki tane aparat var. Ucuyla üst tarafını oturtturuyorsun, içine giriyor onunla.
Onu Ömer yapsın, benim boyum yetişmezse anlamadım da zaten.
Otur
Ben bunun üstüne bas.
Her şey bir şey olamadı.
<laughs> Sen misin? Evet, şimdi hazırlandım. Çünkü kardeşimle beraber köyü gezmek istiyoruz. Biraz yürüyelim, işte canımız sıkılmasın diye. Biliyorsunuz ki yirmi gün boyunca karantina altındaydık. Hala da öyleyiz aslında da. Burası köy olduğu için hem insanlar daha az hem de yeşillik çok fazla. O yüzden burada öyle e, şehirdeki gibi bir korona tehlikesi yok. O kadar fazla yok. Tabii biz yine de mesafemizi koruyacağız. E, sonra gezdikten sonra akrabalarla bayramlaşma yapıyoruz uzaktan uzağa. Sonrasında bilmiyorum neler olur. Kombinim de bu şekilde. Bugün hava çok güzel gerçekten. Ama yine de birazcık hafiften esiyor. Malum burası köy. Köyler daha serin olur şehre göre. Ben yanıma bir tane de böyle bir hırka, hırka mı artık ceket, aynen. Ceket almayı düşünüyorum. O zaman görüşürüz.
Evet, şu anda ormana gidiyoruz.
Şu an böyle bir ormana giriyoruz. Ben burayı önceden hep orman zannediyordum ve hani derin karanlık bir yere çıkacak zannediyordum. Meğersem yola çıkıyormuş. Bunu geçen sene falan öğrendim. Halbuki kaç senedir bu köydeyim. Merhaba. Geziyoruz. Sen ne yapıyorsun? Kardeşim. Efendim? Ben de onun ablasıyım. <laughs> Aşağıdaki evde. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Efendim? Bay bay. <laughs> Anlamadım en son ne dedi.
Buraya kadar.
Ya köydeki samimiyet gerçekten hiçbir yerde yok ya. Hani hiç tanımıyoruz etmiyoruz. Teyzeler olsun, çocuklar olsun. Herkes o kadar içten ki. Umarım bu bitmez şehirlerde olduğu gibi. Evet, biz şu an geleceğimiz yere geldik. Burada birkaç fotoğraf çekinmek istiyoruz. Işık ve ortam çok güzel çünkü.
Biraz daha ilerleyelim ya.
Bence ilerlemeyelim çünkü yola çıktık.
Tamam, şurası daha iyi değil mi?
Yok. Bu arkaya, arkamız mesela bak böyle olsun. Oha, şuraya bakar mısın? Ay cennetteyim sanki şu an. Şöyle bir yere girdik. Şöyle göstereyim arkayı. Buradan çıkıyoruz. Büyük ihtimal biraz gezeceğiz. Aa, oradan gitmesek mi? Gel buradan gidelim. Aynen, birazcık tehlikeli gibi gözüktü. Biz yine bildiğimiz yoldan, fotoğraf çekindiğimiz yerden. Benim önceden orman diye bildiğim yerden gidiyoruz. Aa, papatyalara bak. İyi ki de bu ceketi almışım. Çünkü üşüdüm bayağı, hatta burnum falan akmaya başladı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu güzel günün tadını çıkarmalıyım. Hasta olsak da kafi. Şimdi Lina'yı almaya gidiyoruz. Onu birazcık gezdireceğiz. Sonra e, halamız var. Annemin halası ama biz de hala diyoruz. Onunla bayramlaşacağız. Özledim <laughs> zaten, ne zamandır görmemiştim.
Evet, biraz. Kapat. Şeyler de gelecek.
Biz geldik. Lina.
Fotoğrafları göster bize.
<laughs> Hem mutlu hem de yanıma gelmek istiyor.
Ay daha çok hızlandı. Bakar mısın sen şunu yemeğe bak.
Evet, çünkü beni gördü.
Seni gördü ya da sen bunu alacaksın diye mi yaptı acaba?
Kızım.
Tasması üstünde mi?
İzin
Bilmiyorum.
Hayır anne.
vermeyeceksin diye mi? Baksana.
Yok ya, bence ondan değil, beni gördüğü için.
Ablamı gördü diye.
Evet.
Aynen.
Ama onu da bırakmak istemiyor.
Evet. <laughs>
Doymuyor ki, doymak bilmiyor.
Ama ağlıyor. Aklına geldi. Aa, aa yapıyor. Kapının yanına gidiyor. Siz, senin için ağlıyor.
Ya oy.
Evet.
Ben gidince bu nasıl dayanacak?
Bilemem.
Unutur herhalde <laughs> birkaç güne. Bayağı mutlu baksana.
Halaya nereye gidiyorsunuz?
Şimdi Lina'yı gezdireceğiz. Ondan sonra halaya gideceğiz.
Nereye gezdireceksiniz?
Şu yukarıları gezdirmeyi düşünüyoruz. Öyle. Tasması şeyde, e, sandalyenin üstündeydi.
Videoda
Evet, köy kalabalıkmış. Kalabalık değildir diye düşündüm ama neyse. Sesim umarım gelmiştir. Araba geçti. Biz tabii maskeliyiz. Oha, <laughs> bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık. Biz soldan dönelim o zaman. Zaten yolumuz orada. Gidelim. Arkası da kalabalık da boşaldı şimdi. Çok sıcakladım.
o döndüğüm yere keselim, mal gibi döndüm büyük ihtimalle.
Kesmeyeceğim, koyacağım. Bu dediğini de koyacağım. Az önce, az önce çok soğuktu.
Abla bilgisayarda istersem keserim orayı.
Şimdi çok sıcak.
Gel bakayım.
Ağaçlardan fark ediyor herhalde. Burada pek ağaç yok ya. Boş genelde.
Güneş bu tarafta çünkü. Tam tepemizde.
Yok, az önce girdiğimiz orman gibi yer vardı ya, orası soğuktu. Esiyordu. <laughs>
Tamam, güneş tutuyor ağaçlar.
Ben ne dedim?
Her şeyi.
Allah'ım, tam bir kardeş kavgası değil mi?
Aa, burada şeyler vardı. Böyle büyük büyük ağaçlar. Bu o ev değil mi? Doğru girdik.
Hı hı. Canım,
Yeşil vardı hatta, yeşil bir ev. Aha bura. Aa, kesmişler. Burada böyle büyük büyük ağaçlar vardı. Gölgeydi hep. Tüh, üzüldüm bir küçük.
canım böğürtlenli yoğurt çekti.
Kendimi oruçlu gibi hissediyorum. İyi bayramlar. Biz Cengiz'in torunlarıyız.
Evet.
Evet. <laughs> Evet, buradayız.
Evet, buradayız.
Öyle. Aleykümselam, iyi bayramlar.
Aleykümselam, iyi bayramlar.
Çok mutlu oldum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler ya. Senin?
Yani ben çekiniyorum.
Yani biraz insan garipsiyor. Çünkü alışmamışız böyle şeylere. Şu an çıktık haladan ve komşuya, en sevdiğim <laughs> komşuya gidiyoruz bayramını kutlamaya. Hep beraber şöyle annem, ben, kardeşim ve küçük köpeğimiz. Bakalım Gülseren teyze nerede?
Gülsen abla. Bak bayram kutlamaya gelmiş senin çocuklarım.
Biz geldik. Bayramın mübarek olsun.
Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol canım, sizin de.
Teşekkürler.
Beş dakika olmadı sizin oradaydık.
Ha.
Ya
Neredeydiniz?
Evet mi?
Beş dakika olmadı kapıyı çaldı.
Ha.
Ha.
Dedim bunlar evde yoksa bahçededir.
Hala, haladaydık biz.
Hmm. Ne var ne yok?
Evet, şey, o tarafa gittik.
Gülseren teyze, bir haberim var sana, şu an YouTube'dasın.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ağzımdaki yemek. Hmm.
Evet.
Video, video çekiyormuş. Kanalı var.
YouTube'a video çekiyorsunuz.
Aha.
YouTuber olalım dedik.
O zaman herkese iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar arkadaşlar. Aha.
Herkes kendine iyi baksın. Ne yapıyor bu kız? Kız mıydı?
Kız kız.
Hı hı.
Geziyor, geziyor, şaşırdı o.
Hmm.
Ömer sana verdim.
Çok mutlu oldu.
E akşam bunu eve nasıl alacaksınız? Bir sürü temizlik var o zaman.
Aha.
Yo, ıslak mendille bir siliyoruz. Yarın yıkayacağız zaten.
İşte değil mi? Bir sürü temizlik var.
Bence akşam yıkamalısın. Gidince yıkayın onu ya.
Kız!
Akşam çok soğuk oluyor.
Anne, akşam soğuk hava.
At şeyin doğalgazı açın biraz, ısıtın evi.
Akşam soğuk.
Bakayım seni, bakayım seni, bakayım seni.
<laughs>
Artık yemeyin seni ya.
Gel kızım.
Pati iste, pati veriyor.
Pati, pati ver
Ver bakayım.
Lina.
kızım.
Pati, pati ver bakayım.
Lina otur.
Lina pati, pati. Pati ver, pati.
Bakayım. Pati, pati yok mu?
Ay. <laughs>
Nasıl anlıyor seveni?
Senin ağzını burnunu kim yesin? Kim yesin senin ağzını burnunu?
Ona erik yazdım. Köydeyim, bizimkiler olmadı ya yazdım. Sen de bunun üstüne dedin.
Ha.
Bir iki dakika önce oldu.
Bizimkiler diyor. <laughs> Bizimkiler olmadı.
Tamam. Ellerinizi
Niye o oradaki kırmızı ağaç olmadı? Ben yeşilken yiyorum, fark etmiyor ama olmadı sonuçta.
Erik canavarı, erik canavarı resmen.
Niye beni çekiyorsun sürekli?
Çünkü çok güzel olmuşsun, şuna bak. <laughs>
Onun için yere yakın olsun dedik ama çoktan buraya erik.
Gürkan burayı şöyle üç sola üç sola arkasını da şey yapacak.
Ne yapıyorsunuz oraya?
O duvara fazla yaklaştırmayacağız.
Soba, soba gibi bir şey.
Tuğla falan.
Bir şeyler pişirmek için mi?
Hmm. Geçen gün şey yani bir nevi mermerin üstünde açıyormuş ateşi.
O zaman soba değil, fırın. Soba ısınmak için olur.
Ay mermerin üstünde, kiremitin içinde falan tavuk çok güzel oluyormuş.
Evet, şunun tipe bak.
Hiç yemedim ama.
Hiç yemedim ama.
<laughs> Videolarda çünkü güzel gözüküyor.
Nereden biliyorsun güzel
Ay çok güneş. Güneşte kaldım. Ay tutamıyorum. Aa delirdi. Niye böyle oldu bu?
Gidiyor gidiyor da.
Ay, hiç bu kadar gitmezdi.
Allah sıfır sıfır olsun da.
Aa, ne kadar otlanmış buralar.
Tatlı mı?
Güzel.
Mükemmel.
Alın şunu uzatın.
Allah'ım yarabbim.
Aa poşet.
Erik cenneti.
Ver.
Anne ağacı sök kökünden.
Poşet.
Sök kökünden getirelim.
<laughs>
Şey, a, altın
Bir dahaki sene bulamazsın sonra. Al.
Yok ben sonra yerim.
yumurtlayan tavuk ekmeğe benzer
Şu an
Yok canım,
seninkisi.
istemiyorum.
kökten toprağı al, bizim oraya ekeriz.
Aynen biz ne ekmiyoruz?
Bizde üç tane var ama hepsi de kırmızı.
Bizde hiç meyve yok anne.
Yok mu? Dut var, ahududu var.
Ahududu pek olmuyor.
Üç tane erik var ama onlar kırmızı işte.
O ne kuşu?
Hı.
Ay ne kadar güzel ötüyor.
Allah'ım ne güzel bir meyve.
Millete verdi hemen bak.
Biz bunu alıp satsak zengin olur muyuz?
Olmaz.
Şu an kilosu beş yüz lira.
Çarşıda on beş lira ya.
Yarım kilosu on lira bunun.
Ama kilosu pahalı değil mi?
Yo, yarım kilosu da değil. iki yüz elli gram falan mı?
on beş liraydı.
on beş liraya düşmüş diyorsun bak bir de. Biz niye? Sen niye satmıyorsun Gülsen teyze?
Kilosu.
<laughs>
Yiyoruz.
üç tane ağaç var diyorsun.
Satmaya.
Sat bence.
Mideme satıyorum ben erikleri.
Anca eve gelebildik. Neredeyse üç ya da dört saattir falan ayaktayım. Ayaklarım şu an o kadar acıyor ki oturunca fark ettim. İnşallah birazdan mangal yapacak annem. Onu bekliyoruz şu an. Bilmiyorum, yapmayacağım dedi. Sonra, sonra yapacağım dedi. Bilmiyorum, bekliyoruz.
Ne yapıyorsun?
Çok soğuk değil mi ya? Bir kat var, onun üstünde bir kat var. Ayağımda iki kat çorap bu ama hala üşüyorum. Eve gidince böyle battaniye altına bir gireceğim.
Peki. <laughs> Sen ne yapıyorsun kız?
Günlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşürüz.